SHK Galaxy'den merhaba arkadaşlar. Bugün size ilginç bir tane hesap makinesi tanıtacağım. Bu da bir böyle telefona benziyor. Şöyle arka tarafı da böyle bir telefona benziyor. Şu başta da gösterdiğim gibi takvimle hesap makinesi yazıyor. Burada da renkleri var. Mavi, siyah, beyaz ve gri renkleri var. Beyaz ve gri renkleri görünmeyebilir ama mavi ile siyah belli oluyor. Şöyle göstereyim içine. Paketini açalım. İlk açıldığında böyle paketle çıkıyor böyle içinden. Şöyle çıkartayım. Bir tane de kullanım kılavuzu var. Onu da göstereyim. Kullanım kılavuzu da böyle sadece tuşları anlatıyor. Ama bu da başka bir dil. Böyle tuşları anlatıyor. Hesap makinemize gelecek olursak hesap makinemizde bir tane daha özellik var. Onu da göstereceğim. Şurası ses yeri. Şurası. Bir de şurada ince plastik laylon gibi plastik bir şey var. Onu çekince hesap makinemiz çalışıyor. Bir de şu iki tuşa basınca şurada da bir tuş var. Şöyle göstereyim. Şu tuş. Bir de şu tuş. Bunlara bastırınca böyle hesap makinemiz böyle otomatik açılıyor. Bir de böyle göstereyim. Böyle açılıyor. Hesap makinemiz dediğim gibi buradan çalışıyor. Böyle ilk çalıştığında böyle ses çıkartıyor. Bence hiç almayın bundan. Çok berbat bir şey. Böyle. Şöyle göstereyim daha iyi gözüküyor. Böyle şurada takvimi var. Şurada tarihi var. Şurada da ay ve gün var. Burada da saat var. Zaman gösteriyor. Saniye, saat falan var. Dakika, saniye, saat. Bu hesap makinemizde şöyle bir şey daha var. Şurada ALM tuşu var. Yani alarm. Ona basınca böyle bir tuşlara basınca böyle sesler çıkartıyor. Mesela bir tanesi bu.
Bir tanesi bu. Bir tanesi bu. Bir tanesi bu. Bir tanesi bu. Bir tanesi bu. Bir tanesi bu. Ve son olarak da bu. 9'a basınca zaten ses gelmiyor sonu. Sonra time'a basınca şurada setten ayarları böyle tarih, saat ayarları yapılıyor. Sonra aca basınca hesap makinesine dönüşüyor. Böyle mesela 145 artı mesela 700 eşittir 845 mesela. Örneğin böyle şurada ses işareti var. Ona basınca da tuşlara basınca ses gelmiyor böyle. Şöyle tekrar göstereyim. Aca basınca da siliyor. Tekrar ses işaretine basınca sesi tekrar geliyor. Bunu izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın ama bundan sakın almayın. İyi günler.